Herkese merhaba, Mucit Abi serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Şimdi şöyle bir baskıncıların base'ini buldunuz ve ne yapacağınız konusunda şaşkın mısınız? Şimdi size öyle bir püf nokta vereceğim ki bu base'e gitmeden burayı nasıl yıkacağınızı size adım adım anlatacağım. Şimdi abi geldin mi? Çok basit bir makine yaparak biz bu baskıncıların yanına hiç gitmeden onların base'ine zarar verebiliriz, yıkabiliriz. Şimdi makinemi yapıyorum. Hop. Usta Minecraftçılar ne yapacağımı az çok tahmin ediyordur şu anda. Hop, buraya bir tane koydum. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi şu anda gülle yapıyoruz. Baskıncılara onlara hiç yaklaşmadan zarar verebileceğiz. Bakalım çalışıyor mu? Hadi be. Bir tane daha doldur. Hayır. Hayır. Şimdi oraya doğru gidelim bakalım. Hop. Tam isabet. Ne oldu? Alanınızı yıkıyorum diye bana kızgın mısın? Evet. Fakat fark ettiysen biraz daha erken patlaması için ayarı 3'ten 2'ye çektim. Bakalım şimdi. Evet, karavana. Ayarları bir daha güncelledik. Tekrardan. Evet, bu sefer birazcık fazla hızlı davrandı. Şöyle birkaç tanesini yaptım. Evet. Yavaş yavaş doğru ayarı buluyorum. Tam isabet. Nasıl? Base'ini yıkıyorum. Güzel mi? Çok sinirlendi bu arkadaş bize. Neyse ki game moddayım. Game modda olmasam canımı okuyacak herhalde. Haha. Çok güzel.
Evet, burayı gördüğün gibi yerle bir etmiş bulunuyorum. Hadi bakalım. Son birkaç deneme daha. Wow, o da iyiydi. Ah, yanlış yere fokuslandım ama o da güzel gitti. Çatısına doğru. Evet, gel bir bakalım son haline. Burayı mahvettik adamım. Gerçekten artık yarım kalmış bir base'iniz var. Siz nereye gidiyorsunuz öyle bakayım? Şuralara bir şöyle biraz doldursam acaba bana kızar mısınız ha? Dur bakayım, bunu sağ tıkla. Hadi bay bay sana. Evet arkadaşım, gördüğün gibi bugün sana Minecraft'ta gülle yapımını öğrettim. Daha fazla bunun gibi içerik istiyorsan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutma. Kendine iyi bak.